Hacettepe, Erciyes, Ankara Üniversitesi Kanser Araştırma Enstitüsü, TÜBİTAK, M A M, Acıbadem ve bu üniversitelere ve merkezlere tüm ihtiyaçlar için davet yapıldı. Halk sağlığı laboratuvarımız da bütün destek için hazır. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde ihtiyaç durumu destek anlamında hiçbir şarttan kaçınmadan Maliye Bakanlığımızın da bu konuda özellikle desteğini biliyoruz. Bu anlamda yapılması gereken her türlü desteği sağlayacağımızı, ülkede aşı konusuyla ilgili kimler ne kadar yol almak istiyorsa önümüzdeki dönemde daha fazla desteklemek üzere de bir yaklaşım içindeyiz. Yani sadece bir, bir merkeze değil, kim ne yapmak istiyorsa önünü açan, herhangi bir kısıtlamaya gitmeden kimin ne kadar yaptığını da süreçte görerek ona göre Maliye Bakanlığımız zaten bu anlamda sonuna kadar desteği açmış durumda. Her türlü desteği vereceğimizi buradan ayrıca ilan etmek istiyorum. Ve bunu da aşı enstitüsü olarak, Sağlık Bakanlığı olarak yapmış olacağız.